Güneşleniyor bizimkiler. Yavrularımız çok güzel güneşleniyorlar. Allah. Hepsi serilmiş güneşe. Bak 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 bak. Bak bak bak. Bak bak bak. Sen de mi gidiyorsun? Tontiş. Bak kuyruksuz. Puf puf. Kuyruksuz seni. O kenarda yatanlar da varmış bak. Hop. Hop orada yatanlar. Şurada yatanlar var. Şurada da var. Şşt. Uy. Karaböcük. Neredesin sen bakayım? Karaböcük. Bakayım. Hı? Allah, bir ileri bir geri yatıyor. Devriliyor. Şşt. Devriliyorlar. Bak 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 bak. Göğüslere bak. Hani göğüsleri? Aç bakayım. Piş, piş, piş. Oy, şuna bak. Kirli. Kirli. Bak, bak, bak. Koşa koşa gitti oraya. Hı? Kuyruksuz. Sen de mi geleceksin? Pişt, pişt, piş, piş, piş. Sen de mi geleceksin? Allah Allah. İkisi de burada. İçeride. Bak bak bak. Siz ne yapıyorsunuz burada? He? <laughs> Kutuların içinde Cemil, Göksu, ay canlarım benim. İkisi de burada kutuda uyuyor. İçerideler. Öyle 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 Cemil, Göksu. Ay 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 ay. Hadi bakalım.